Neredesin? Neredesin? Oo, şuraya da bir tane yapıştırayım. LOL aranıyor. LOL petim neredesin? Hayvancık neredesin? <laughs> Burada da değil. Umarım hayvanımızı buluruz. Şu duvara da bir tane yapıştırayım. Hmm. Eh. LOL pet bulana ödül. Ben bütün kağıtları yapıştırdım. Her yere de baktım ama bulamadım. Ben de bulamadım. Son bir kağıt kaldı. Onu da buraya yapıştıralım. LOL pet kayıp.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Ah, buraya da yapıştırdık. Tamam.
Bahçeden ses geliyor.
Sanırım müşteri geldi. Ben gidip bakayım.
Tamam.
Heh, tamam işte oldu.
Ah, LOL bebekler gelmiş. Aa, selam kızlar. Ee, ne alırsınız?
Ay yok, teşekkür ederiz. Biz bir şey istemiyoruz. LOL petimizi kaybettik de onu arıyorduk. Buraya kağıt yapıştırdık. Sorun olur mu?
Aa, yok, sorun olmaz. Hmm, düşündüm de isterseniz Ayşe ile ben onu bulmanıza yardım edebiliriz.
Aa, gerçekten mi? Bu harika olur.
LOL pet, LOL pet. LOL pet burada mısın? Sanırım buralarda yok.
Evin içinde değil.
LOL pet, LOL pet. Burada mısın? Şu ağacın altına bakayım. Ah, sanırım buraya bakmışlar. Çünkü kağıt yapıştırılmış. Kızlar peki havuzun içine baktınız mı?
Hayır, buraya bakmadık.
O zaman biz bakalım.
Nerede?
İşte burada.
Emin misiniz? Ya o değilse?
Hadi kafeye gidip bunu açıp öğrenelim. Hadi açalım. Hadi.
Aa, bir sürü paket çıktı. Açalım onları da. Bir gözlük çıktı.
Benim açtığım paketten toka çıktı.
Sanırım bu bir kıyafet.
Bu da tarak.
Bu da üst kıyafeti.
Bir toka daha.
Bu bir içecek şişesi.
Sanırım pet bunun içinde.
Hayvanınız bu kedicik mi?
Hmm, bizim aradığımız pet pony'ydi. Ee, Ayşe, kürkünü çıkarman gerekiyor.
Yüzünü açıyorum.
Evet evet, bu o işte o. <laughs> Canım petim, canım ponim. <laughs>
Bu çok güzel bir hayvan. Onu giydirelim.
Bakalım adı neymiş? Ah, işte burada. Adı ve K ney neymiş. Hmm, Pony acıkmış olabilir. Ona yiyecek bir şeyler verelim. Ona Froot Loops vereceğim.
Size çok teşekkür ederiz. Hayvanımızı bulana ödül ver demiştik. Bu kar küresi sizin olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bu kar küresi çok güzel.
<laughs> Bu tokalar da size.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Bunlar çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.